Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Oo, çok tatlı köpekler. Tabii kediler de. Oo. Neyse. Biraz televizyon izleyeyim bari. Pinkie Pie çok televizyon izlemekten ta ki uyuyakalmıştır. Ve rüyası da. Sen nasıl istiyorsan. Hey! Sen... Oh! Hey! Sana ne dedim ben? Keşke seninle kardeş olmasaydım. Şu, şu Pinkie Pie denen salak şeye bak. Pinkie Pie'ye salak diyemezsin. Hey, ne oluyor? Ah, ah! Ne? Ne oluyor? İşte Pinkie Pie rüyasında böyle şeyler görmüştür. Ablası bir kötüye dönüştür, dönüşmüştür. Ha, yine mi bu kız? Bu kızdan nefret ediyorum. Git buradan pis kokarca. <gasps> Kardeşime pis diyemezsin. Anneme söyleyeyim yoksa. Ha, annenmiş. <laughs> Ben odama gidiyorum şimdi. Ve tıp diye bir ses gör, duydu. Ah, neyse, önemi yok artık. <laughs> İyi misin? İyiyim. Ama bacağım çok kötü acıyor. Ben anneme söylüyorum. Ah, tamam. <laughs> Evet canım, öyle. Aha. Aynen. Ben de. Ne ben de? Ay neyse, boş ver. Anne, anne. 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 Ne oldu oğlum? Ya bugün kardeşlerim kavga etti. Ne? Kavga mı etti? Tamam. Ben sonra ilgilenirim. Ama baba sen ilgilen bari. Üzgünüm canım, kahvaltı yapıyorum. Of! Bıktım.
Ne oldu? Ne dediler? Hiç önemsemediler. Hmm. Neyse ben odama gidiyorum. Hoşça kal. Tamam. Ve sonra rüyası gerçek olmuştur. Aa, çok güzel bir uykuydu. Ne oldu? Abi? Yok bir şey. Sadece bugün kardeşim yine kötü davrandı. Her zamanki gibi. Her zaman öyle yapmıyor ki. Ha, evet doğru. Ama bugün kötü oldu. Ben bunu öğreneceğim işte. Aynı rüyamdaki gibi işte. Tık tık tık. Ah, gel. Çıktı. Ay. Niye geldin buraya? Seninle konuşmaya geldim. Neden? Uf, bunun bir önemi yok. Bak, herkese kötü davranıyorsun. Yani ilk baş günlerde. Yani bugünlerde. Kötü davranırım, sana ne? Ha. Hmm. Hmm. Ha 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 ha. Nasıl da korktu bebek. Ha, ben anneme söyleyeceğim. Dur, inanmıyorlar işte, inanmıyorlar. Ben kaç defa söyledim. Ve Pinkie Pie ailesine söylemiştir. Ama bun, bunda yine her zamanki gibi inanmamazlık yapmamışlardır tabii ki de. Ah, ne yaptı sana? Ne yaptı? Kızım, her zamanki gibi kötü davrandı. Her zaman yapmıyor ki. Öf, bugünler yapıyor işte. Tamam, ben geliyorum hemen. Tamam, ben de gidiyorum. Hey, durun beni bekleyin. Hmm. Geldim geldim geldim. Ben odasına gidiyorum. Hayır, ben çağıracağım. Ben çağırırım, ben çağırırım. İkimiz çağıralım. Kardeşim, ay. Kardeşim. Seni annemiz çağırıyor. Ah tamam.
Ne oldu anne? Ne istiyorsun benden? Yine dayak yiyeceğim değil mi? Hayır, dayak yemeyeceksin. Ne dayağından bahsediyorsun hem sen? Of. Neyse, bunun bir önemi yok artık. Değil mi? Bak tatlım. Eğer kardeşine kötü davrandığını, yani kardeşliğine kötü davrandığını görürsem bu evden kovuluyorsun. Anlaşıldı mı? Anlaşılmadı. O zaman git evden hadi. Giderim giderim işte giderim, hoşça kal. Ve sonra da Fluttershy evden gitmiştir. Sonra da hepsi rahat ve huzur içinde evlerinde mutlu yaşamışlardır. Görüşmek üzere. Bir dahaki sefere yine görüşürüz. Hoşçakalın. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na.